Yeni bölüm sabahın erken saatlerinde Efehan'ın ağlama sesiyle başlayacak ve bu ses sadece bir bebeğin açlığını değil, aynı zamanda herkesin içine çöken büyük bir vicdan yükünü de temsil edecek. Hançer hala ateşler içinde yatarken sütü kesildiği için kendini suçlamaya devam edecek, "Ben nasıl anne oldum da evladıma yetemedim" diye gözyaşları içinde Cihan'ın göğsüne sığınacak. Cihan ise onu sakinleştirmeye çalışırken bir yandan annesi Mukadder'in acımasız tavırlarına artık daha fazla dayanamayacak. Çünkü Mukadder yine tek derdinin torunu olduğunu söyleyerek Hançer'i hem anneliği üzerinden vuracak hem de "seni gelin olarak aldığıma bin pişmanım" sözleriyle Cihan'ın kalbinde derin bir yara açacak. Bu sırada Zehra, Hançer'in bu hale gelmesinin asıl sebebinin kendi söylediği yalanlar olduğunu bildiği halde korkudan Esma'nın karşısına çıkıp gerçeği itiraf edemeyecek ve her geçen dakika Hançer'in acısına ortak olduğunu hissederek daha da içten içe çöküş yaşayacak ama yine de suskunluğunu bozamayacak. Hançer ise bir yandan yaşadığı fiziksel zayıflıkla mücadele ederken, diğer yandan öğrendiği kardeş gerçeğiyle ruhen darmadağın olacak, annesinin kendisini terk ettiği gibi bir kız kardeşini daha terk ettiğine inanarak, "Demek ki biz sevilmeye layık değilmişiz" diyecek ve bu sözler Cihan'ın yüreğini paramparça edecek. Cihan eşini teselli ederken içinden bir ses artık bu sırların daha fazla saklanmaması gerektiğini fısıldayacak. Öte yandan Sinem cephesinde de fırtına öncesi sessizlik yaşanacak. Sinem Metin'e, "Geçmişi geride bırakalım, yeniden bir aile olalım" derken, aslında verdiği ilaçların her an ortaya çıkabileceği korkusuyla yaşayacak ve Metin'in hafızası yavaş yavaş yerine geldikçe, Sinem'in yüzündeki sahte gülümsemenin ardındaki panik daha da belirginleşecek. Metin bazı anlarda geçmişte yaşadığı karanlık günlerin parçalarını hatırlamaya başlayacak ama bunu kimseye belli etmemeye çalışacak. İzleyici ise bu sessizliğin büyük bir patlamanın habercisi olduğunu hissedecek. Sıla ise tüm bu acıların ortasında kendi kurduğu oyunların sonuçlarını görmezden gelerek hayatına devam edecek. Engin'le yaşadığı yakınlıkla mutlu olmaya çalışsa da Hançer'in yaşadığı her gözyaşında seyircinin öfkesi daha da artacak ve bu kadar kötülük cezasız kalmamalı duygusu giderek güçlenecek. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Hançer'in durumu ağırlaşacak, yatağından kalkamayacak hale gelecek ve doktorun "Stres bu şekilde devam ederse daha kötü sonuçlar doğabilir" uyarısı herkesi sarsacak. Fakat Mukadder yine de geri adım atmayacak, Hançer'in hastalığını bile Esma'ya ve geçmişteki hesaplara bağlayarak "Benim torunum sizin yüzünüzden acı çekiyor" diye bağıracak.
Bu sözler karşısında Cihan ilk kez annesine karşı sesini yükseltmeye hazırlanacak ve "Yeter artık anne, herkesin acısını senin öfken büyütüyor" diyerek yıllardır içinde tuttuğu isyanı dışa vuracak. Tam bu sırada Zehra'nın vicdanıyla korkusu arasında sıkışıp kalması yeni bir kırılma noktası yaratacak. Hançer'in yatağının başında onu bu halde görünce gözyaşlarına boğulacak ama yine de gerçeği söylemeye cesaret edemeyecek çünkü Sıla'nın tehditleri hala kulaklarında çınlayacak. Bölümün finaline doğru ise izleyiciyi sarsacak bir gelişme yaşanacak. Metin geçmişle ilgili önemli bir ayrıntıyı hatırlayacak ve bu hatırlayış Sinem'in verdiği ilaçların izini yavaş yavaş ortaya çıkaracak ilk işaret olacak. Aynı anda Cihan da babasının başına gelenlerle ilgili yıllardır saklanan gerçeklerin peşine düşecek ve "Bu ailede herkes susarak daha büyük felaketlere yol açtı" diyerek artık susmayacağını ilan edecek. Böylece yeni bölüm bir yanda Hançer'in hem anne olarak hem kadın olarak verdiği büyük mücadeleyi, diğer yanda sırların çatırdamaya başladığı o kırılma anlarını izleyiciye yaşatacak ve herkesin aklında aynı soru kalacak. Bu kadar acıdan sonra gerçekten kim ayakta kalabilecek, kim yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek ve en önemlisi Hançer, yaşadığı onca ihanete rağmen yeniden güçlü olup hem bebeğine hem de kendi hayatına tutunabilecek mi? Bu soruların gölgesinde ilerleyen sahnelerde hikaye daha da sertleşecek. Çünkü Hançer'in yaşadığı çöküş sadece kendi bedeniyle sınırlı kalmayacak, etrafındaki herkesi derinden etkileyecek. Cihan, eşinin başucunda sabahlarken bir yandan da annesiyle yüzleşmenin yollarını arayacak ve artık bu evde kimsenin korkudan susmaması gerektiğini düşünerek içindeki suskunluğu kırmaya karar verecek. Tam da bu sırada Mukadder'in Hançer'e yönelik yeni bir çıkışı ortamı yeniden alevlendirecek. Bir kadın önce torunuma bakacak, sonra ağlayacak sözleri Hançer'in kalbine bir bıçak gibi saplanacak ve Hançer ilk kez sessiz kalmak yerine titreyen sesiyle "Ben zaten her gün içimden bin kez ağlıyorum" diyerek anneliğini sorgulayan herkese cevap verecek. Bu beklenmedik çıkış Mukadder'i daha da öfkelendirecek ama aynı zamanda Cihan'ın gözünde Hançer'in ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterecek. Cihan eşinin elini tutup "Artık kimse seni ezemez, ben varım" dediğinde Hançer'in gözlerinden süzülen yaşlar bu kez acıdan değil, ilk kez hissettiği korunmuşluk duygusundan olacak. Öte yandan Zehra, yaşanan her sahnede vicdanının daha da ağırlaştığını hissedecek ve Hançer'in yatağının başında yalnız kaldıkları bir an gerçeği söylemeye çok yaklaşacak, dudakları titreyerek açılacak ama Sıla'nın tehditkar bakışları zihninde canlanınca yine susmayı seçecek. Bu suskunluk ise Hançer'in kaderini biraz daha karartacak.
Sıla cephesinde ise işler görünenden çok daha karmaşık bir hal alacak. Engin'le yaşadığı yakınlık dışarıdan bakıldığında bir mutluluk gibi görünse de Sıla'nın içindeki huzursuzluk her geçen gün büyüyecek. Çünkü Hançer'in bu hale gelmesinde kendi payı olduğunu çok iyi biliyor olacak ve geceleri vicdanıyla baş başa kaldığında, yüzündeki maskeyi indirdiğinde korkunun izleri açıkça görülecek ama yine de gündüzleri aynı soğukkanlılıkla oyunlarına devam edecek. Sinem ve Metin arasındaysa sessiz bir savaş başlayacak. Metin'in bazı anlarda geçmişten kopup gelen görüntülerle irkilmesi Sinem'i tedirgin edecek. Özellikle bir gece Metin'in uykusunda sayıkladığı birkaç kelime Sinem'in yüreğini ağzına getirecek. Çünkü bu kelimeler onun verdiği ilaçların farkına varılmasının çok da uzak olmadığını gösterecek. Sinem her ne kadar her şey düzelecek diye kendini kandırsa da içten içe yaklaşan fırtınayı hissedecek. Bölümün sonlarına doğru ise Hançer'in sağlık durumu kritik bir noktaya gelecek. Doktorun artık sadece bedensel değil, ruhsal olarak da destek alması gerekiyor demesi herkesi derinden sarsacak. Bu sözler Cihan'ın içinde yeni bir umut ışığı yakacak. Çünkü Hançer'in bu karanlıktan çıkması için artık yalnız olmadığını, profesyonel destekle yeniden ayağa kalkabileceğini düşünecek. Fakat Mukadder bu fikre bile karşı çıkarak "Bizim ailemizde kimse zayıf olmaz" diyeceği anda Cihan sert bir şekilde annesine dönüp "Asıl zayıflık acıyı yok saymaktır" diyecek ve bu sözler uzun zamandır beklenen yüzleşmenin kapısını aralayacak. Aynı saatlerde Zehra'nın kalbi artık bu yükü taşıyamaz hale gelecek ve bir sonraki bölümün eşiğinde Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği açıklayıp açıklamayacağı büyük bir merak konusu olacak. Çünkü bu sır açığa çıkarsa sadece Hançer'in değil, herkesin hayatı kökten değişecek. Böylece hikaye, acıların biraz daha derinleştiği ama aynı zamanda umut ışıklarının da yavaş yavaş görünmeye başladığı bir noktaya doğru ilerlerken izleyici kendini yine aynı sorunun içinde bulacak. Bu kadar yıkımın ardından gerçekten yeni bir başlangıç mümkün mü? Yoksa bu aile daha ne kadar sır ve gözyaşıyla sınanacak? Yeni bölümde hikaye, Hançer'in hem fiziksel hem de ruhsal olarak çöküş yaşadığı sahnelerle devam edecek. Ateşler içinde yatarken sütü kesilen ve bebeğine yeteremediği için kendini suçlayan Hançer, gözyaşları içinde Cihan'a sarılacak ve Cihan da onu teselli etmeye çalışacak. Ancak Mukadder'in yeniden ortaya çıkmasıyla ortam yeniden gerilecek. Mukadder Hançer'e bağıracak. "Sen gelin olduğun için torunum acı çekiyor" diyerek suçlamalarını sürdürecek ve Hançer'in dayanma gücünü test edecek. Fakat bu sefer Hançer sessiz kalmayacak. Titreyen sesiyle "Ben zaten her gün içimden bin kez ağlıyorum" diyerek yıllardır içinde tuttuğu acıyı dışa vuracak ve Cihan bu güçlü çıkışı gördüğünde hem gururlanacak hem de eşinin çektiği acıya daha fazla tahammül edemeyecek.
Hançer'in yatağının başında, ağlamak ve öfke arasında kalmışken sessizce oturan Zehra, Hançer'in yaşadığı bu yıkımı fark edecek, vicdan azabıyla karışık korku içinde gerçeği açıklamak isteyecek ama Sıla'nın tehditkar ve sinsice bakışları aklına geldiğinde yine sessizliğe gömülecek. Bu suskunluk ise Hançer'in yaşadığı acıyı daha da derinleştirecek ve izleyici Hançer'in kendini yalnız hissettiği bu anlarda derin bir empati kuracak. Sıla ise tüm bu karmaşanın ortasında kendi oyunlarına devam edecek, Engin ile yaşadığı romantik yakınlıkla mutlu olmaya çalışacak, ancak Hançer'in yaşadığı her gözyaşında izleyici nefretle Sıla'ya lanetler okuyacak ve Sıla'nın içsel huzursuzluğu, gece yalnız kaldığında yüzündeki maskenin düşmesiyle ortaya çıkacak, vicdanının ve korkularının izlerini gizleyemeyecek, fakat gündüzleri aynı soğukkanlılıkla entrikalarını sürdürecek. Sinem ve Metin cephesinde de gergin bir sessizlik hakim olacak. Metin bazı anlarda geçmişten gelen anı kırıntılarıyla irkilecek, Sinem bunu fark ettiğinde tedirgin olacak ve Metin'in uyurken söylediği birkaç kelime Sinem'in kalbini sıkıştıracak. Çünkü bu kelimeler onun verdiği ilaçların fark edilmesi tehlikesini gösterecek. Sinem her ne kadar her şey yoluna girecek diye kendini telkin etse de yaklaşan fırtınayı içten içe hissedecek ve endişesi gittikçe büyüyecek. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Hançer'in sağlık durumu kritik bir noktaya gelecek. Doktorun artık sadece bedensel değil, ruhsal olarak da destek alması gerekiyor uyarısı, Cihan'ın içindeki koruyucu ve mücadeleci ruhu tetikleyecek, Hançer'in bu karanlıktan çıkması için artık yalnız olmadığını ve profesyonel destekle yeniden güçlü olabileceğini düşünmesine yol açacak. Fakat Mukadder'in karşı çıkışı ve bizim ailemizde kimse zayıf olmaz sözleri ortamı yeniden gererken Cihan, annesine sert bir şekilde asıl zayıflık acıyı yok saymaktır diyerek yıllardır biriktirdiği isyanı ifade edecek ve bu sözler konağın içinde uzun süredir beklenen yüzleşmenin kıvılcımını yaratacak. Aynı zamanda Zehra'nın içsel çatışması giderek büyüyecek, Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği açıklama cesaretini toplamaya çalışacak ama korkusu yüzünden her adımı geri çekilecek ve izleyici bu sır açığa çıkarsa neler olacağını düşünerek merak içinde kalacak. Hançer, hastalık ve üzüntü içinde yatarken Cihan onun yanında olacak, ona destek verecek, gözyaşlarını silecek ve bir yandan da oğulları Efehan'la ilgilenmeye çalışacak. Bölüm boyunca izleyici, Hançer'in yaşadığı acının büyüklüğünü, Cihan'ın sevgisi ve kararlılığıyla dengelemeye çalışmasını ve Mukadder'in acımasız tavırlarının aileyi nasıl zorladığını görecek.
Metin'in geçmişe dair anıları yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken Sinem'in kaygısı ve panik duygusu devam edecek. Çünkü tüm mutluluklarının bir yalan üzerine kurulu olduğunu biliyor ve bu gerçek ortaya çıkarsa hem Hançer hem Cihan hem de kendi hayatları altüst olabilir. Sıla'nın entrikaları ve Hançer'in yaşadığı yıkım arasındaki kontrast, izleyiciye nefes kesen bir gerilim sunacak. Bölüm, Hançer'in hem anne hem kadın olarak verdiği büyük mücadeleyi ve sırların çatırdamaya başladığı kırılma anlarını ön plana çıkaracak, İzleyiciye bu ailedeki acının ve ihanetin boyutunu hissettirecek, herkesin aklında tek bir soru kalacak. Tüm bu acı, ihanete rağmen Hançer yeniden ayağa kalkabilecek mi? Yaşadığı onca ihanet ve kayıptan sonra hem bebeğine hem de kendi hayatına tutunabilecek mi? Ve sırların açığa çıkmasıyla bu ailede kimler ayakta kalabilecek? Kimler yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek? Yeni bölüm, Hançer'in yaşadığı büyük çöküşün ardından hem fiziksel hem de ruhsal sınırlarını zorladığı sahnelerle devam edecek. Ateşler içinde yatarken sütü kesilen ve bebeğine yeteremediği için kendini suçlayan Hançer, gözyaşları içinde Cihan'a sarılacak ve Cihan onu teselli etmeye çalışırken bir yandan da Mukadder'in bir kez daha ortaya çıkıp Hançer'e bağırması, "Torunum acı çekiyor, çünkü sen yeterince güçlü değilsin" sözleriyle durumu daha da gerip Cihan'ın öfkesini tetikleyecek. Hançer ise bu sefer sessiz kalmayacak, titreyen sesiyle "Ben zaten her gün içimden bin kez ağlıyorum ama vazgeçmiyorum" diyerek yıllardır bastırdığı acıyı ve öfkeyi dışa vuracak. Bu çıkış Cihan'ın gözünde Hançer'in gücünü bir kez daha ortaya koyacak ve Cihan, eşinin yanında durarak artık kimsenin onu ezmesine izin vermeyeceğine karar verecek. Zehra, Hançer'in başucunda sessizce otururken vicdanının ağır yükü altında ezilecek, gerçeği söylemek isteyecek ama Sıla'nın tehdidini aklından çıkaramayacak ve sessizliğini koruyacak. Bu suskunluk, Hançer'in yaşadığı acıyı daha da derinleştirecek ve izleyici, Hançer'in yalnız hissettiği bu anlarda yoğun bir empati kuracak. Sıla, tüm bu karmaşa ve Hançer'in acısının ortasında kendi oyunlarına devam edecek, Engin'le yaşadığı yakınlık ve romantik anlarla kendini mutlu hissetmeye çalışacak ama Hançer'in her gözyaşı izleyici tarafından nefretle takip edilecek ve Sıla'nın suçluluk duygusu, yalnız kaldığında yüzündeki maskenin düşmesiyle açığa çıkacak, içindeki huzursuzluk ve panik büyürken gündüzleri aynı soğukkanlılıkla entrikalarını sürdürecek. Sinem ve Metin cephesinde ise sessiz bir savaş hakim olacak. Metin bazı anlarda geçmişten gelen anı kırıntılarıyla irkilecek. Sinem bunu fark ettiğinde tedirgin olacak ve Metin'in uykusunda söylediği kelimeler Sinem'in yüreğini sıkıştıracak. Çünkü verdiği ilaçların ortaya çıkması an meselesi olacak.
Sinem her ne kadar her şey düzelecek diye kendini telkin etse de yaklaşan fırtınayı hissetmeye devam edecek, Hançer'in sağlık durumu kritik bir noktaya ulaşacak, doktorun artık sadece bedensel değil, ruhsal destek de gerekli uyarısı herkesi sarsacak, Cihan, Hançer'in yanındayken hem koruyucu hem mücadeleci tarafını gösterecek ve eşinin karanlıktan çıkması için yalnız olmadığını fark ettikçe umut ışığı doğacak. Fakat Mukadder bu fikre karşı çıkarak bizim ailemizde zayıflık yeri yok diyecek. Cihan sert bir şekilde annesine dönüp asıl zayıflık acıyı yok saymaktır diyerek yıllardır biriktirdiği öfkeyi ve isyanı dışa vuracak. Zehra'nın içsel çatışması giderek büyüyecek. Hançer'in annesiyle ilgili